Cimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen ve Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, Avrupa Şampiyonası'na gidecek olan genç erkek milli takımın kampına katıldı. Sporcularla beraber sabah kahvaltısında buluşan Cimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen, kampın Bolu'da yapılmasının sebebinin Hollanda milli takımının Bolu'ya gelmek istemesi olduğunu söyledi.
Bolu'da A milli takım, erkek ve genç milli takımımız Avrupa Şampiyonası hazırlık kampı icra ediyorlar Bolu'da ve buradan da hafta sonu İsviçre'ye Avrupa Şampiyonası'na geçecekler. Bolu tabii jimnastik için çok önemli bir şehir. Türkiye'nin tek yatılı kamp eğitim merkezi burada ve bizim hükümet programına da girmiş olan Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezlerimiz vardır. Bolu tek yatılı olan şehrimizdir. Kampımızı Bolu'da yapmak istememizin bir sebebi de Hollanda milli takımının buraya gelmek istemesiydi talebi üzerine. Şu anda burada Dünya, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu bir sporcu burada. Epke Zonderland diye çok önemli bir sporcu. Dünya yıldızı bir sporcu. Hatta Hollanda'da Madame Tussauds Müzesi'nde Balmum heykeli de vardır.
Türkiye Cimnastik Federasyonu olarak Bolu'nun öneminin büyük olduğunu ifade eden Çelen şunları söyledi.
Türkiye Cimnastik Federasyonu olarak Bolu bizim açımızdan çok önemli. Hani benim Bolululuğumun dışında Bolu Türkiye Jimnastiği açısından da çok önemli. Umut ediyorum Bolu'dan da ve Türkiye'nin her şehrinden de olimpiyat şampiyonları çıksın. Daha önce nasıl ki Bolu Türkiye'de jimnastiğe lokomotif olduysa bundan sonraki şampiyonlarda da inşallah lokomotif olur diye düşünüyorum.
Kahvaltıya katılan Belediye Başkanı Yılmaz ise bütün milli takımların yavaş yavaş Bolu'ya gelmelerini beklediklerini söyledi.
Şu an Cimnastik Federasyonu Başkanımızın Bolu olması dolayısıyla işte dünyanın önemli isimleri de Bolu'ya geliyor. Şu an olimpiyat ve dünya şampiyonu bir kardeşimiz Hollandalı ekibiyle burada. Aynı zamanda Türk milli takımı burada. Ya bunların hepsi Bolu'nun da gelecekte umutla beklediği geleceğe doğru yürüdüğünü gösteriyor. Biz hem milli takımlarımızın jimnastikten tut diğer bütün branşlarda çok başarılı olmasını istiyoruz. Ve bunlar başarılı olurken de Bolu'nun oksijeninden istifade etmelerini talep ediyoruz. Şu an Türk milli takımının Bolu'da ve Gölcük'te olması bizleri gururlandırıyor. İnşallah bütün milli takımlarımız yavaş yavaş Bolu'ya gelmelerini biz bekliyoruz.